Manisa'nın Soma ilçesinde on üç Mayıs tarihinde üç yüz bir maden işçisinin hayatını kaybettiği Soma Kömür İşletmelerinin Eynez Maden Ocağı çalışanları bu ayki maaşlarının ödenmediği gerekçesiyle dün başlattıkları eylemi bugün de sürdürdü. Soma'da haklarını alamayacaklarına inanan Facia Madeni'nin çalışanları haklarını aramak için Ankara'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüme kararı aldı. Cengiz Topel Meydanı'ndan yürüyüşe geçen işçilere Soma Emniyeti de Kırkağaç Boğazı'na kadar eşlik etti. Vur vur inlesin, Ankara dinlesin sloganları ile Soma çıkışında bulunan Soma Belediye Mezarlığı'ndaki otuz dokuz maden şehidi için dualar ederek geçen işçiler maden şehitlerinin yakınlarına sabır dileyerek haklarını arama yolunda çözüm diledi.
تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر. Burada yatan kardeşlerimizin ruhlarına okuduğumuz Yasin-i Şerif'i hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Burada kaybettiğimiz kardeşlerimizin akrabalarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Amin.
Yürüyüşe katılan Ali Söğüt bir maden işçisi kendilerine verilen sözler tutulana kadar mücadele edeceklerini söyleyerek şunları kaydetti.
İşimiz belli değil, gücümüz belli değil. Hiçbir şey belli değil. Yarın ne olacak onu bile bilmiyoruz. Sadece bizim derdimiz, sorunumuz maaşla ilgili değil. Ocaklarla ilgili. Şimdiye kadar ocakta altı aydan beri kapalı ocak. Şimdiye kadar sıfırdan bir ocak girilip açılabilirdi. Acaba devletle şirket arasındaki sorun nedir? Problem nedir? Acaba devlet alıp başka birine mi devredecek?